Fenerbahçe'nin kale arkasındaki taraftarının müthiş bir koreografisi var sevgili seyirciler. Lefter Küçükandonyadis'in dev resmi şu anda kale arkasında. Fenerbahçeli oyuncular da foto muhabirlerine ayakta poz verdi sevgili seyirciler. Neustadter, Şikirtel, Hasan Ali havalandırdı ama pasta isabet yok. Lima kendini göstermişti. Tek top. Şimdi Furkan. Nesit'in koşu yoluna doğru. Şikirtel daha yakın. Barış Yardımcı kullanma hazırlığında sevgili seyirciler, taç atışını. sıfır sıfırlık eşitlik. Geçen sezon Samet Aybaba Sivasspor'da başarılı bir sezon geçirmişti. Daha önce bu camiayı, Bursaspor camiasını tanıyor. Daha önce teknik direktörlüğünü yaptı. Ve bu sezon Bursaspor yönetimi takımı Samet Aybaba'ya emanet etti. Köşe vuruşu kullanılmak üzere. Ertuğrul savunmadan ileri çıktı. Aytaç var. Orta geliyor. Kale alanı, kafa vuruşu top ağlarda. bir sıfır önde Bursaspor. William Paul Ekong. Fenerbahçe sıfır, Bursaspor bir, Ekong. Şimdi Ayew. Ayew açı buldu. Ayew vuracak. Ayew. Sarov. Şimdi bir şans arıyor Bursaspor. Furkan zaman arkasına doğru. Yusuf aldı. Kaleye baktı. Yusuf Hüsrenov. Yusuf Erdoğan. Giuliano, Soldado, Ayew. Dar alanda kısa mesafeli paslar, gözler hakemde, penaltı. Penaltı, Fenerbahçe penaltı kazandı. Bekleyin diyor şimdi. Halil Umut Meler, Bursaspor oyuncular Halil Umut Meler'in üzerine doğru gitti. Şu anda VAR hakemleriyle diyalog halinde. Kararını değiştirmedi. Penaltı kararı Halil Umut Meler. İşaret geldi. Giuliano. Giuliano vurdu, gol attı Giuliano. Penaltıdan bir bir.
Hava topu mücadelesi ikinci hamle. Bursaspor çıkmaya çalışırken top kaybı. Şimdi ceza alanı. Giuliano orta. Ceza alanı kafa. Gol pozisyonu gol! JosefDeSouza bir sıfırdan iki bire. otuzuncu dakika JosefDeSouza. İki Brezilyalı, iki gol. Fenerbahçe bir sıfırdan geriye döndü. Halil Umut Meler VAR hakemleriyle diyalog halindeydi.
Evet.
Son arkasına doğru topla buluşan oyuncu Yusuf. Ceza alanı içinde. Tehlike var. Yusuf Erdoğan çaprazda açıyı buldu. Verdi pasını. Lima gol pozisyonu. Volkan çıktı ve top dışarıda. Müthiş bir pozisyon Bursaspor adına. Yusuf. Tek top. İsabetli değil. Tunay biraz hızlı gönderdi. Giuliano. Hasan Ali. Barış'a doğru. Barış offside. Aziz Behiç. Sağ kanada doğru. Uzun mesafeli Tunay tek top düşüncesi ama Lima hareketlenmişti. Tunay Torun out. Kasımpaşa günleri bir hayli parlaktı Tunay Torun'un. Dediğiniz gibi Kasımpaşa'da oldukça verimli bir dönem geçirmişti.
Evet. Yani dribling yapabilen, yani dar alanda da becerisi olan, kısa alanda da çabuk bir oyuncu Tunay.
Giuliano. JosefDeSouza. Pasta isabet yok. Yusuf araya girdi. Yusuf sokuluyor. Yusuf süratlendi. Yusuf ceza alanında. Yusuf çaprazdan. Volkan. Mehmet. Şimdi Giuliano. Giuliano'dan savunmanın arkasına. Barış hareketlendi. Barış sıyrılma çabası, açıyı buldu. İçeriye Ayew. Ayew üstten out.
Harun. Aziz Behiç. Aytaç tekrar geriye Ertuğrul. Baskı devam ediyor Fenerbahçe'den, riskli paslar. Harun. Ertuğrul havalandırdı. Barış araya girme çabasında olmadı. Barış Yardımcı Bursaspor'un atağını o da başlatamadı. Hasan Ali araya girdi. Hasan Ali sokuluyor içeriye. Ceza alana yaklaştı. Hasan Ali orta şans arıyor. Sert bir şut kaleye. Son anda Harun ikinci hamle. Harun uzaklaştırdı. Bursaspor'un atak sırası. Dört oyuncuyla geldi Bursaspor savunmanın arkasına. Yusuf ceza alanı ortaya. Lima yerde. Gözler hakemde. Ve bu pozisyon sonrasında penaltı. Halil Umut Meler şimdi VAR hakemleriyle diyalog halinde inceleniyor ve şimdi tekrar izleyelim. Offside, offside kararı. Pozisyon devam etti Yusuf Erdoğan, Lima ceza alanı içi ve sonrasında VAR hakemleriyle diyaloğu Halil Umut Meler, penaltı kararı yok ve pozisyonun öncesinde offside'ı işaret ediyor. Derinlemesine pas Barış'a doğru. İkili mücadeleyi kazanamadı. Araya girme çabası Soldado. Şimdi Ayew. Harun'la karşı karşıya. Vurdu direkt dibinden dışarıya. Andre Ayew.
Ve de o golleri yapabilecek, o vuruşları yapabilecek beceride bir oyuncu Ayew. Ama Soldado'dan oynadığı bölümde daha katkı sağladı Fenerbahçe santrafor pozisyonunda.
Giuliano topun gerisinde. İki oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Bu arada Giuliano Dirar arasındaki anlaşmazlık Bursaspor'a atak şansı getirdi. Taç. Giuliano Dirar ikilisi de hala az önceki pozisyonun etkisinde. Tartıştı bu ikili bir an sahada. Ertuğrul. Aziz Behiç. Giuliano dokundu. Taç.
Bacı. Son dakika mücadelede. Ekong. Emre ve Dirar ikilisi. Kafayı vuran Emre. doksan artı beşte az sonra bitecek. İsa kullandı Dirar. Behiç kafayı vurdu. Yusuf. İsla daha yakın. İsla. Giuliano. Dirar. Gönderdiği noktada Ekong. Şimdi Barış. Uzun mesafeli gönderme hazırlığında öyle de yaptı. Volkan çıktı. Volkan bir an. Şkirtel'le anlaşmazlık. Şkirtel. Volkan çıktı. Şkirtel pozisyonun içinde. Volkan kontrol edemedi. Son bir şans arıyor bu arada. Bursaspor oyuncuların itirazı var. Son karar Halil Umut Meler'in. Ve pozisyonu izlemeye gidiyor. Halil Umut Meler pozisyonu izlemeye gidiyor şu anda. Evet, köşe noktasını işaret ediyor. Halil Umut Meler pozisyonu izledikten sonra kararı bu yönde. İşaret geldi. Ceza alanı kalabalık. Fenerbahçe kapandı. Orta geldi. Son anda Volkan. Dönen top içeriye doğru. Alper topu aldı ve faul. Halil Umut Meler. Gözler onda ve doksan dakika bitti. Fenerbahçe iki, Bursaspor bir maçın sonucu.